Evet arkadaşlar, bugün cadı iksiri yapıyoruz. Ben biraz su doldurdum. Bunu patlatıp içindeki bu sıvıyı boşaltacağım. İlk olarak çekirdeklerini çıkarıyorum. Şimdi bu biraz uzun sürecek. Devam edelim. Evet, şimdi elimdeki bu gördüğünüz ekşi şeyi böyle daldırıyorum. Yıkıyorum suyun altında. Ve sonra burada bir çekirdekler var. Bunları katıyorum. Sonra ben bunların hepsini sıkacağım. Siz bekleyin. Cadı iksirimiz şu anda böyle. Şimdi biraz daha su katmayacağım. Şimdi ben gerekli diğer malzemeyi götüreceğim. Arkadaşlar bu arada videonun başından beri size şaka yapıyordum. Bu cadı iksiri değil, peri iksiri. Çünkü rengi pembe oldu. Şimdi biraz gül suyu koyacağım.
Kız yeni mi girdi?
Evet, gül suyunu koyuyorum. Evet, pes pembe oldu. Şimdi karıştıralım. Kokusunda bir şey yok, su gibi kokuyor. Şimdi biraz daha gül ekleyelim. Çok güzel oldu. Şimdi kaba dolduracağım. Kaba doldurdum. Bakın arkadaşlar, onun içindekini döküyorum. Şimdi diğer malzeme. Evet arkadaşlar, çubuk krakerin tozu. Şurada şöyle hadi ekleyelim bakalım. Evet şimdi.
İksirin içine ben de çekeyim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunu da dökelim. Dökelim, dökelim. Ukala. Evet, sıradakini alıp geleceğim. O sırada bunları şöyle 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 şöyle. Bütün toz da buraya çıkmış maşallah. Bakın. Evet, diğer malzemeyi getireceğim. Evet arkadaşlar, ve bu hazırladığım gül suyuyla hazırladım. Karışımı da döküp melek gibi peri su, peri suyumuzu hazır edeceğiz. Ve karıştırma esnası. Evet, bu arkadaşlar cadı iksiriymiş. Meleğe, ben, meleğe benzeyen cadı iksiri. Güller bunu gösteriyor çünkü.
Ve cadı iksirimiz pa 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 pam papati bitti. Evet arkadaşlar ve buradan ücretsiz olarak kanalımıza abone olup like atabilirsiniz buradan da. Bay bay. Abone olamıyorsunuz. Like atın o zaman. Bay bay.